Bu parçanın ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Eleştirmen hem yazar hem de iyi bir okur bence. Ama eleştirmen okurdan farklı olarak metin üretiyor diyebilirsiniz. Evet ama her okur da kendi kendine bir metin üretir aslında. Kızar, etkilenir, okuduğu kitap üzerine düşünür, arkadaşlarıyla konuşur, yani yazmasa da kendi metnini kurar. Eleştirmenin okurdan farkı aynı zamanda bir yazar olması. Yoksa eleştirmeni okura kılavuzluk eden, ona yön gösteren biri olarak görmek sadece bu misyonuyla tanımlamaya yatkın değilim. Ben iyi bir okur, ısrarlı bir okur, okuduğu yapıtlarla konuşmasını sürdürmek isteyen, yapıtın okuruna sorduğu sorulara cevapları olan, kendisi de yapıta soru soran biri olarak düşünüyorum eleştirmeni. Yani edebiyat eleştirmenliğini yazarlıktan çok fazla ayırmak, ayrı bir meslek olarak görmek yanlısı değilim demiş. Baktığımızda genellikle eleştirmenin özellikleri ve eleştirmenin tanımı üzerinde durmuştur. Cevap şıklarına baktığımızda ise eleştirmen eseri kendi dünyasına göre yeniden şekillendiren güçlü bir yazar olduğu parçanın ana fikridir. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılmak istenen düşünceye anlamca en yakındır? Aslında lise yıllarımda edebiyattan da hoşlanırdım, resimden de. Üniversiteye girdiğim bin dokuz yüz seksen dört yılında İzmir'deki Güzel Sanatlar Fakültesi açılmış olsaydı ben edebiyat felsefe yerine resim bölümüne girerdim ve ressam olurdum herhalde demiş. Baktığımızda çevre şartları bizim yaşamımıza bizzat etken olarak görülüyor. Cevap şıklarına baktığımızda ise yaşamımızı çoğu zaman içinde yaşadığımız koşullar, çevre koşulları şekillendirir diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Cümlesiyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İlim adamları sadece kendi devirlerine, şairlerse bütün zamanlara aittir. Baktığımızda ilim adamları o dönemin fikirlerini yansıtırken şairlerse duygu ve hislerini yansıtırlar.
Cevap şıklarına baktığımızda ise fikirler değişir, kendi devirlerine ait olduğu için, ama duygular kalıcıdır, bütün zamana aittirler diyoruz. Cevabımız A seçeneği. Görüşlerini aşağıdaki şekilde belirten yazarlardan hangisi bu parçada belirtilen ikinci tür yazarlara daha yakındır demiş. Her şeyden evvel iki tür yazar vardır. Sırf ele aldığı konu için yazanlar ve sadece yazmak için yazanlar. Birinci tür kendisine insanlarla paylaşılmaya değer görünen düşüncelere yahut tecrübelere sahiptir. İkinci türdekiler ise paraya ihtiyaç duyar ve dolayısıyla esasen para için yazarlar. Onlar yazmak için düşünürler ve düşüncelerini eğip bükülerek uzattıkça uzatmalarıyla kendilerini ele verirler. Keza yarı doğru, yarı yanlış, ters, sahte, zorlama ve kararsız olan düşüncelerini işleme tarzlarıyla ve bir de kaypaklık sevgileriyle ki böylelikle olmadıkları gibi görünebilirler. Onların yazılarındaki açıklık ve sarihlik eksikliğinin nedeni budur demiş. Cevap şıklarını tek tek incelediğimizde görüyoruz ki bence sanatçı önce yazmayı hedeflemeli, düşünce akışındaki dalgalanmalara ve sanatsal kaygının tüm engellemelerine rağmen yol alabilmeli demiş. Tam olarak ikinci türü yansıtıyor. Para, parasal bir kaygıya ihtiyaç duyarlar, kararsızdılar, sadece yazmak için yazarlar. Burada da sadece ve önce yazmayı hedeflemeli diyerek cevap şıkkını bize gösteriyor. Cevap